Nerede?
Savcı geldi, bir çay bahçesinde oturdular, uzun uzun konuştular.
Sonra?
Savcı gitti.
Doktor.
Sahilde.
Geliyorum.
Neydi o çanta hazırlama meselesi falan?
Ne oldu? Korktun mu?
Sen işin ciddiyetinin farkında değilsin.
Sorun da bu ya dayı. Ben her şeyin farkındayım.
Aslı nerede?
Korkma. Eğer bizi okumuş olsaydı şimdi nezarette volta atıyorduk.
Nereye?
Nerede?
İyi mi sırt?
İyi.
İyi. Hareket etmemen lazım biliyorsun değil mi? Hoş kime söylüyorum, senin için pek mümkün görünmüyor, anladım onu ben.
Okumamışsın bizi. Oldu mu şimdi? Yakıştı mı sana? Suçu saklamak da bir suçtur.
Hayırdır, sen de engellemedin beni. Başka zaman olsa kolumdan bacağımdan sürükler bir şekilde durdururdun beni. Ne oldu?
Yapsa mıydım?
Ya anlatsaydım her şeyi? Ne olacaktı? Okusaydım hepsini bir bir. Ne yapacaktın?
İçeri girecektim. Sen de beni orada görmenin keyfini çıkartacaktın. Öyle demiştin, hatırlıyor musun?
Sonra?
10 yıl, 20 yıl. Belki bir ömür hapis kalacaktım. Sıkıntı yok.
Sonra, sonra.
Sonrası yok. Benim hikayem burada bitecekti.
İyi. Belki yarın anlatırım o zaman.
Belki.
Haklısın. Suçu gizlemek de suç. O yüzden yarın anlatırım.
Aç mısın?
Yarın diyorum. Abime gideyim her şeyi bir bir anlatayım diyorum.
Aç mısın?
Açım.
Yürü.
Bak şimdi tam oldu işte. Ben de diyorum ki ne eksik? Tabii komut almadım. Tam oldu işte.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
İki çeyrek atsana bize.
Peki.
Acılı soğanlı olsun.
Peki.
Ekmeğin içinde alır mısınız?
Tabii.
Dayı sana zahmet bana bir çeyrek daha atar mısın?
Ekmeğim kalmadı. Çocuğu gönderdim. 5 dakikaya kadar gelir.
Yapma ya. Ay.
Al.
Yok yok hadi açsın sen ye.
Al.
Vallahi hayır deme.
Eyvallah dayı.
Bereket versin.
Hadi yürü.
Nereye? Niye soruyorsan. Adliyeye gitmemi engellemedin ama dilsizi peşime taktın ha.
Aynen öyle. Konuşacak olursa vur dedim.
İçeride ne konuştuğumu nereden bileceksin ya anlattıysan?
Çok yakın bir arkadaşım var Ebru diye. Hatta kankim. Onunla bir şey düşündük işte. Dilsiz seni vuracaktı, ben de koşup içeri girecektim. Öyle silahlar falan patladı, hayırdır diyecektim.
İyi.
Odana çık.
Gerçekten sayacağım gün içinde kaç defa komut alıyorum acaba? Köfte için sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.